Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Abi ismim Burhan Bingöl. Ben bu apartmanın 5. katında oturuyordum. Sabah kalkıp işe giderken baktım koridorlarda duman vardı. Ondan sonra çıktım yukarıya, dedim peki çatı katı yanıyor. Çatı katında bir şey yoktu. İndim aşağıya doğru baktım, aşağıdan ateş gelince daha inemedim aşağıya. Bütün apartman sakinlerinin hepsinin zillerini çaldım. Hepsine haber verdim. Hepsi de dışarı çıktılar. Dışarı çıkınca ondan sonra ben itfaiyeyi aradım. İtfaiye de Allah razı olsun hemen anında geldi. Bir 10-15 dakika sürmedi geldi. İşte durum bundan vaziyet.
Efendim peki yangın neden çıkmış, hiçbir bilgi verdiler mi?
Hiçbir bilgimiz yok.
Siz gördünüz mü efendim yangın anını?
Yangını yok, ben yangını aşağı inince baktım kapı yanıyordu. Üçüncü katın kapısı yanıyordu. Ondan sonra da aşağı inemedim, yukarıya çıktım. Asansörle indim aşağıya. İnemedik aşağı.
Peki o binada yaşayan var mıydı efendim?
Yok, o apartman o kat boş yani amcam kızının evi.
Evet.
O kat boş.
Şu anda yangına müdahale edildi.
Evet, itfaiye gelmiş. Müdahale ediyor, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Sağ ol, Allah senden razı olsun kardeş.